Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ olun.
Burada ne iş yapılıyor? Şey mi?
Fotoğrafçıyız.
İşler nasıl?
Şükür yavaş yavaş hareketlenmeye başladı.
Başladı mı hareketlenmeye?
Yavaş yavaş. Düğünler de serbest kaldı. Bizim düğün başladı yavaş yavaş.
Evet, yani şu anda başladı mı?
Çok büyük hızlı hareket yok.
Bütün o süreyi nasıl geçirdiniz?
Kötü. Çok kötü geçirdik.
Borcunuz var mı?
Var. Çok zorluklar. Çok borçlar.
Buradan kaç kişi çalışıyor burada?
Biz iki kişi çalışıyoruz burada.
İki aile geçiniyor burada.
Evet. Buranın düğün salonu da var aynı zamanda.
Evet.
Düğün salonunda tabii daha fazla kişi.
Ne kadar süredir şimdi bu işler düşmüştü? Aşağı yukarı bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıl falan, bir buçuk yıldır falan düşük yani.
O zaman ciddi borçlandınız.
Maalesef.
Vay be.
Yapacak bir şey yok.
Bütün o destek paketlerinden size bir şey değdi mi?
Ee, bankaların verdiği kredilerden yararlandık. Yani kredi.
Kredi işte.
Gibi bir şey yok ya, borç.
Borcu borç. Bir arkadaş bana dedi ki e, esnaflardan nefes kredisi, kredisi verdiler. Son derece faizli, boğazımı sıkıyor nefes kredisi.
Aynen, aynen, aynen. Hiç yani şeyle alakası yok.
Anladım.
Yardımla alakası yok onun zaten.
Anladım.
Faizler daha fazla.
Anladım.
Faizler daha fazla.
Hayırlı bol kazanç kardeşim.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olasın. İşler nasıl? Şimdi pandemiyle beraber mesela gıda sektörünün daha iyi olduğunu söylüyor ama sizin durum nasıl?
Bizim durum başkanım ortada söyleyelim. Yani çok zevkli değil.
Evet. Besiciliği sizde, besicilik de kendiniz mi?
Besiciliğimiz var ama üreticimiz zor durumda. Bunu zaten biliyorsunuz.
Evet, işte onları soruyorum. Evet.
Özellikle yem fiyatlarına çok değinmek istiyoruz. Yani altından daha hızlı bir şekilde sanki artış gösteriyor.
Evet.
Bu üreticimiz için çok zor bu.
Evet.
Bu tezgahlara kadar yansıyor onun etkisi.
Evet. Mesela evet.
Yani beş liralık kıyma almaya gelenler oluyor. Biz bunu verirken inanın bizim canımız acıyor.
Vay be.
Vatandaşın alım gücü çok düştü.
Vay be.
Yani bu yemden bizim burada satışına kadar etkili bir durum. Yani onun dışında çok şükür yine ayakta kalmaya çalışıyoruz. Kapatan esnaflarımız çok. Yerlimizde batan esnaflarımız çok. Gıda dışı çok zorlandı. Biz yine çok şükür gıdayız. İyi kötü idare ettik ama zor. Yani çok zor durumda var.
Şeyi soracağım. Mesela sabit müşterileriniz vardır sizin.
Var. Var. Allah'a şükür var.
Mesela öyledir.
Evet.
Benim eniştem kasap da, ablam kocası kasap.
Ne güzel.
Oradan biliyorum. Fakat diyor ki, on, şimdi o emekli oldu, kardeşlerin çocukları yapıyor. Dedikleri şey şu. İnsanlar mümkün olduğunca böyle işte şey alım gücü düştüğü için yani Kurban Bayramı'ndan sonraki etleri saklayarak tükettiler.
Alım gücü düştü başkanım. altı yedi ay, bir yıla yakın sürede kurbanlık etlerin gelip hazırlatılmasını rica eden müşterilerimiz var.
Ha işte.
Saklama dediğiniz gibi ya bu biraz çaresizlik, biraz üzücü bir durum.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Keşke her zaman herkesin alım gücü olsa.
Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
İşler nasıl arkadaş?
İşler iyi olacak diye temenni edip dua ediyoruz.
Hadi inşallah. Sizin yaptığınız şey, özellikle sigara vesaire, yani tekel ürünü satanların biraz zorlandınız o kapanma esnasında. Sizde aynı şey oldu mu? Başka işlerle de sattığınız için. Ha.
Tabii ki. Şimdi zaten gemi zor gidiyordu. Bu da üzerine karabiber tuz oldu.
Evet.
Canım çıkma derecesine geldi yani.
Can çıkma derecesine geldi.
Can çıkma derecesine geldi. Hani bıçak kemiği açtı.
Çok esnaf biriktirdiğimizi yedik bu sürede diyor. Sizde de aynı mı?
Yedik hep. Doğru. Biriktirdiğimizin fazlasını yedik.
Vay be. Kaç çocuğunuz var?
İki.
Kaç yaşlarında?
yirmi üç ve yirmi yedi.
Çalışıyorlar mı?
Ee, düzgün bir iş yok. Yövmeyle çalışıyor.
Yövmiyeyle çalışıyor. Vay. Burası sizin mi?
İşletmesi bizim. Kira.
Kira. Kira çıkıyor mu?
Çıkmıyor artık. Son iki üç yıl öncesine kadar çıkıyordu.
Evet.
Ondan sonra son iki yıldır hiç çıkmadı. İşte hazır birikimlerimizi yedik. Bugün yarın idare ediyoruz. Sizi bekliyoruz.
Sağ olasın. Hayırlı bol kazanç. Efendim.
Sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz.
Şimdi ona bakacağız.
İnşallah. Tek istediğim o.
İşler nasıl?
Ee, işler biraz vahim tabii. Yani biraz sıkıntılar var. Ee, sıkıntılı bir süreçten çıktık.
Evet. Bugün kaç müşteriniz oldu?
Ee, bugün iki üç tane oldu.
Çok ya, şey çok az be kızım yani kiram bura.
Yani çok az, az, az. Yani kira, evet. Evet, kira.
Ay kira çıkarmaz.
Ee, çıkmıyor maalesef. Şu, şu durumda, şu durumda olmayacak İnşallah, evet, iyi günlerimiz olacak.
Evi nasıl geçindiriyorsunuz?
Ee, eşim memur.
Ha oradan.
Ee, oradan kötü günler geçirdik.
O zaman o birikmiş gidiyor.
Gidiyor tabii. Gün geçtikçe de eksiye düşüyoruz maalesef. Hala eksideyiz. İnşallah hallolacak her şey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi özellikle pencere ve balkonlardan bize bakanlara söyleyeyim. Şimdi çok ilginç bir genel başkan göreceksiniz. Hiçbir sözümü tamamlayamayacağım. Hepsi devamını getirecek. Demokrasinin dibine vurmuş bir siyasi partiyiz biz. Şimdi onu göreceksiniz ama gene nutuk atayım ben. Evet, önce aranızda olmaktan büyük bir mutluluk, heyecan ve onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Burada bulunan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi bizim muhalefet anlayışımız kötülük üzerinden değil, makulün yanında olan, milletin derdinin yanında olan, milletimizin başının belaya girmemesi için gayret gösteren bir muhalefet anlayışının mensuplarıyız. Bugün de buradayız. Esnaf dolaştım, Milas'ta dolaştım, burada dolaştım. Yatağımda bir grup arkadaşımızla konuştum. Onların anlattıklarını biliyorum. Burada esnafın pandemiyle birlikte gerçekten çok zarara uğradığını gördüm. Bir de ilginç bir biçimde her sektörün zarara uğradığını gördüm. Şimdi onlarla ilgili bilgileri aldık. Çözümleriyle birlikte çarşamba günü söyleyeceğim. Sizin evlatlarınızla nasıl bir hayat yaşadığınız, manevi manada söylüyorum, ilgilendirir mi? Beni ilgilendir, ilgilendirmez. Ama sizin evlatlarınızın işsizliği beni ilgilendirir. İlgilendirmelidir. Sizin iş bulamayan çocuklarınız sınava girip en yüksek puanı alıp da eğer tayin edilmiyorsa siyasetçi olarak beni ilgilendirir, ilgilendirmelidir. Şimdi söylesem ayıp olur mu? Kaç kişi geldi dedim. Kızım kaç kişi gelmişti? Bakın şu dükkana, şu mağazaya üç kişi gelmiş alışveriş yapmış. Bugün şu anda saat kaç başkan? Dört buçuk, üç müşteri. Buranın kirasına yetmez be. Kirasına yetmez. Nasıl geçinecek? Nasıl geçinecek? Kenardakilerini biriktirerek, o biriktirdiklerini harcayarak geçinecek. Sordum. O destek paketleri açıldı. Aldın mı dedim. Birçoğuna sordum da hanımefendi karşımda, onun için söylüyorum. Hayır alamadım dedi. Ya kardeşim bunu kimler aldı? Bu kadar, bu kadar destek paketi açıldı. Bunu kimler aldı? Bir esnafımız diyor ki, bir esnafımız diyor ki, Allah var kredi aldım diyor. Nefes kredisi aldım. Ama ödemesi geldi boğazımı sıkıyor şimdi nefes kredisi. Nefesi meğerse kısmak içinmiş. Öyle faizli bir kredi aldım. Dolayısıyla söyle. Evet, gel.
Kütahya İl Merkez'de oğlum masaj salonu var. Ee, tam on beş ay oldu açalı. Virüs geldi dediler. Ve oğlumun dört yüz milyar borcu var. Hapis cezası bekliyor. Ve korkuyorum. Gerçekten korkuyorum.
Bak şimdi bir esnaf annesi.
İş yeri açmış, pandemi gelmiş, borç dört yüz bin lira ve sonuç itibariyle sıfır kazanç ve diyor ki hapse girecek korkuyorum. İşte ha ben ne anlatayım, bana yalan atıyor diyebilir yukarıdakiler.
Evet.
Aha da işte gerçeği.
Temmuz'un birini bekliyor, bugün telefonda ağlıyor. Temmuz'un biri gelse belki açacaktır anne diyor. Yani açamadı dükkanı da.
Daha dükkanı açamamış. Şimdi buyurun.
Evet.
Dolayısıyla yukarıdakiler, yukarıdakiler bunları tiyatro zannediyor.
Ve
Bunlar tiyatro miyatro değil. Bunlar bizim gerçeğimiz, Türkiye'nin gerçeği.
ve şunu söyleyeyim size.
Söyle.
Başkanım adli irayinde kendisi yaş meclisiyle ücretsiz izni çıkardılar, sigortasını ödemiyorlar ve şu anda şey öyle bekliyor, atılmayı bekliyor şu anda.
İşte bakın bir başka dert de burada. Bunu birlikte değiştireceğiz. Bakın sizsiz olmaz. Sizle birlikte değiştireceğiz. Siz, sizi unutanları, size hakaret edenleri, çocuklarınızı işsiz bırakanları, esnafımızı ortada bırakanları unutmayacaksınız. Diyeceksiniz ki biz seçmeniz, senin veli nimetiniz. Allah razı olsun. Aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duydum. Allah'a emanet olun. Geleceğim, geleceğim. Tamam, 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 tamam.
Saygıdeğer Muğlalılar, Cesurlar Hareketi'nin lideri İyi Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener tüm Muğla halkımıza ve esnaflarımıza hayırlı işler diler. Allah'a ısmarladık diliyor.
Ha.
Sizlerden e, beklentimiz e, yetişkin otizmlilerin rehabilitasyonuyla ilgili ciddi anlamda e, çalışmalar
Anladım.
Sizi hep görüyorum.
yapılmasını istiyoruz.
Hep televizyonlarına bak görüyorum.
Hatta Genel Başkanım mümkün olursa milletin kürsüsünde biz annelerin, otizmli annelerin bir sorununu dile getirmek istiyoruz efendim. Çünkü artık ne yazık ki yetişkin otizmlilerin rehabilitasyon imkanları olmadığı için çok ciddi şiddetle ilgili sıkıntılarımız var. Birçok annemiz ne yazık ki otizmli çocuklarından şiddet görmekteler.
Onu biliyorum. Onu biliyorum. Biliyorum. Bir, bir anneyi çıkarttık biz. Öyle diyemedi o.
Hı hı.
Ee, yakınlarımda var. Erkek çocuklarda özellikle.
Evet, çok yüksek oranda.
Özellikle şey e, cinsel e, e, başladığı zaman.
İstekler, dürtüler, çok ciddi sıkıntılarımız var efendim. Ne yazık ki
Yani hava sıcak, evet.
Beğendin mi? Beğendin mi beni?
Evet ama sıcaktan pişiyorsunuz.
O iyi olsun ya. Pişeyim, boş ver. Pişeyim. Ay canım benim.
bugün özellikle sizin için buraya geldik.
Teşekkür ederim.
Çünkü Öykü sizi televizyonda gördüğü zaman çığlıklara basıyor.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Sizi çok seviyor.
Çok sağ ol güzelim.
Size karşı çok özel bir ilgisi var.
Ben
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun efendim.
Çocukların bir insanı sevmesi, bir de çok yaşlının sevmesine baktığınız zaman bilin ki o insan iyi insandır.
Aynen öyle. Ve otizmliler Öykü.
Allah beni, Öykü değil mi ismi? Öyküye karşı mahcup etmesin.
İnşallah.
İnşallah e, gerçekten çok beğeniyoruz, çok seviyoruz.
Evet. Ben de onun sevgisine layık olurum inşallah.
İnşallah olacağınıza eminim Genel Başkanım.
Bakın Öykünün sevgisine. Altını çizdiğim o.
İnşallah. İnşallah.
Allah beni mahcup etmesin.
İnşallah biz sizi kazanacağız istiyorum.
Hoş güzel gözlüm.
Kazanacağız inşallah.
Güzel gözlüm. Evet.
Öncelikle Muğla'mıza hoş geldiniz.
Sağ olun, buyurun.
Ee, Cumhurbaşkanı'nın Kanal İstanbul tören atma, e, temel atma töreninde söke söke alırlar sözlerine bir cevabınız var mı?
Evet. Şimdi öncelikle e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bu Kanal İstanbul'la ilgili olarak hem e, bizim hem e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, ısrarla o, o şeye girecek olan, e, ihaleye girecek olan şirketlere dair söylediğimiz sözler üzerine, yani sakın ola ki bu o, sistemin içinde yer almayın, paranızı ödemeyeceğiz diye e, söylediğimiz sözlere cevap verdi. İlginç kısmı burası. Bir, Sayın Erdoğan anlaşılıyor ki e, gelecek ilk seçimde iktidar olamayacaklarını, seçimi kazanamayacaklarını anlamış. Birincisi bu. İkincisi, Sayın Erdoğan e, milleti tehdit etti. Yani e, söke söke alırlar. Şimdi Sayın Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin başı Cumhurbaşkanı mıdır? Yoksa e, tahkim üzerinden batılı ülkelerin ya da Çin gibi ülkelerin e, savunucusu mudur? Onların avukatı mıdır? O da anlaşılamamıştır. Dolayısıyla her şey milletin gözü önünde cereyan ediyor. Biz buradan, ben kendi partim adına tekrar söyleyeyim. E, yerli yabancı tüm şirketlere sesleniyorum. Bu o, ihalenin içinde yer alanlar, kesinlikle biz ilk seçimde iktidar olacağız ve kesinlikle o paraları ödemeyeceğiz. Şimdiden bilin. Sayın Erdoğan da bunu kabul etmiş görünüyor. Evet, teşekkür ederim. Başka?
Bir sorum daha var. Biliyorsunuz dün Marmaris'te bir ormanlık alanda yangın çıktı ve bir personel de şehit oldu.
Evet.
E, bu yangınların şaibeli olduğu düşünülüyor ve otel yapılacağı düşünüyor buralara.
Evet.
Siz bu orman yangınlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün ben bir arkadaşımdan e, duydum, çok da hoşuma gitti. Akıllı yangınlar diye bir kavram var. Muhtemelen sizlerden çıkmıştır. Yani buralı, e, Muğlalı kardeşlerimizden e, ortaya çıkmıştır. Akıllı yangın. Bu akıllı yangınlar e, tatil yörelerinde, e, sahil kesimlerinde e, çok sık başımıza gelen, söndürülmesinde nedense e, genellikle sorunlar olan ve yer, yeteri miktarda yandıktan sonra çöz, e, söndürülen yangınlar bunlar. Bunun peşinde olacağız biz. Bir şehidimiz var. Allah mekanı cennet etsin kardeşimizin. E, bu artık Türkiye'nin yönetilemediğini, son dönemde ortaya çıkan üzerinden baktığımızda e, Türkiye'nin dağına, taşına, kuşuna çöküldüğü anlamını taşıyor. Daha vahim bir şey var. Türkiye'de yolsuzluklar, şaibeler zaman zaman olmuştur. Ama Osmanlı döneminden beri olmayan bir tek şey vardır: tapunun delinmesi. Türkiye'de maalesef bu da gerçekleşmiştir. Bu çerçeveden şeydeki Marmaris'teki yangına bakıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aa, çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Genel Sekreterimiz, eski Genel Müdürümüz, Genel Sekreter Yardımcımız, Genel Sekreter Yardımcımız.
Sağ olun. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Böyle mi?
Buyurun.
Buraya benim size ikinci ziyaretim, biliyorsunuz değil mi?
Evet, burada beraber olmuştuk gene aynı yerde, aynı toprakta.
Evet. Evet. Aynı gene burada. O zaman da çok beğenmiştim burayı. Gene çok beğendim.
Sayın vekillerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok önemli bir e, mücadele dönemi geçiriyorsunuz. Bütün ülke de sizleri heyecanla ve umutla bekliyor. E, umarım en kısa sürede sizin de hep deklare ettiğiniz gibi bir an önce seçim olup milletin iradesini göstermesini sağlamamız gerekiyor. Ee, Türkiye'nin her yerinde siz bizden daha çok geziyorsunuz ve onu millet çok rahatlıkla sizlerle paylaşıyor. Ee, başka çaremiz de yok. Ama çok güç şartlarda mücadele ediyorsunuz. Bizler de elimizden geleni bulunduğumuz yerlerde yapmaya çalışıyoruz. Ee, umutsuz olmaya hakkımız yok. Hatta umudun en çok yeşerdiği bir zamandayız. Sizler sayesinde.
Estağfurullah.
Ee, bu birliktelik içerisinde inşallah en kısa sürede seçim ve sonrasında da büyük bir rehabilitasyon dönemiyle hep birlikte ülkemizi tekrar eski raylarına oturtma imkanımız olur. Onun için de size minnettarız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Evet, ben de Sayın Başkanımıza bize gösterdiği konukseverlik için teşekkür etmek istiyorum. yirmi Ocak iki bin yirmiden beri çıktığımız bir yolculuk var İyi Parti olarak. İl il, illerin ilçe ilçe esnaflarını dolaşarak onların dertlerini dinleyip çözüm önerilerini de kamuoyuna mal etmek. Dolayısıyla o, o yolculuğun durağı olarak bugün Muğla'dayız. Muğla ilçelerinin bir kısmında bu Programı e, yerine getiriyoruz. Tabii Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret etmeden geçmek olmazdı.
Sağ ol.
E, onun için buradayız ve e, tekrar söylüyorum, misafirperverliğin için Sayın Başkan'a çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, bizimki de çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Genel Başkanım buradayız.
Sağ olun.
Genel Başkanım.
Sağ olun.
Buradayız Genel Başkanım.